Allah'ım, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize tarafından rahmet bağışla. Şüphesiz sen bağışlaması bol olansın. Allah'ım, küçüklüğümde annem ve babam beni nasıl yetiştirmişlerse, şimdi de sen onlara rahmet et. Ey Allah'ım, bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Ey Allah'ım, şüphesiz ki sen çok şefkatli, çok merhametlisin. Allah'ım, ancak sana dayandık. İçtenlikle yalnız sana yöneldik. Dönüş de ancak sanadır. Ey Allah'ım, bizi inkar edenlerin zulmüne uğratma. Bizi bağışla. Ey Allah'ım, şüphesiz sen mutlak güç sahibisin. Hüküm ve hikmet sahibisin. Allah'ım, beni bağışla. Bana merhamet et. Rızanı kazandıracak işler yaptır.
Dökülmüştür neye,
Bana afiyet ve hayırlı rızık ver.
karışmıştır meye.
Allah'ım, verdiğin nimetin yok olup gitmesinden, verdiğin sağlığın bozulmasından, ansızın vereceğin cezadan ve senin kızgınlığını üzerime çekecek her şeyden sana sığınırım. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan sana sığınırım. Ey Rabbim, seni sevmeyi, sevdiklerini sevmeyi ve sevgine ulaştıracak işleri nasip etmeni senden dilerim. Ey Allah'ım, sevgini bana, nefsimden, ailemden ve soğuk sudan daha sevgili kıl. Ey Rabbimiz, unutur veya yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla ve bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et.
Ey Rabbimiz! Dünyada yaptıklarımızdan hesaba çekileceğimiz gün beni, anamı, babamı ve bütün inananları bağışla.